Gençlerin sosyal adalet hareketlerine katılımı. Sosyal adalet, eşitlik, haklar ve özgürlükler gibi kavramlar son yıllarda dünya çapında gençler arasında daha fazla tartışılmaya başlandı. Gençlerin toplumsal değişimlere katılımı tarihsel olarak güçlü bir etkiye sahip olmuştur ve bu hareketler günümüzde de giderek artan bir hızla devam etmektedir. Özellikle sosyal medya ve dijital platformların etkisiyle gençler daha hızlı bir şekilde örgütleniyor ve toplumsal sorunlara karşı seslerini duyuruyorlar. Peki gençlerin sosyal adalet hareketlerine katılımı neden önemli ve bu katılım nasıl şekilleniyor? 1. Sosyal adalet nedir? Sosyal adalet, toplumdaki bireylerin eşit haklara sahip olmalarını, fırsat eşitliğini, ırk, cinsiyet, din, engel durumu gibi ayrımcılıklardan bağımsız olarak herkesin adil bir şekilde muamele görmesini sağlayan bir kavramdır. Sosyal adalet hareketleri bu eşitsizlikleri ve ayrımcılığı ortadan kaldırmayı amaçlar. Gençler bu idealleri savunarak toplumsal değişimi destekler ve toplumu daha adil bir hale getirmek için mücadele ederler. 2. Gençlerin sosyal adalet hareketlerine katılımının artması. Son yıllarda gençlerin sosyal adalet hareketlerine katılımı önemli ölçüde artmıştır. Bu katılım özellikle dijital dünyadaki sosyal medya platformlarının etkisiyle hız kazanmıştır. Twitter, Instagram, TikTok gibi platformlar gençlerin fikirlerini paylaşmalarına ve toplumsal sorunlara dair farkındalık yaratmalarına olanak tanımaktadır. 2020'deki George Floyd protestoları gibi olaylar dünya çapında birçok gencin sesini duyurmasına ve sosyal adalet hareketlerine katılmasına yol açmıştır. Bu hareketler aynı zamanda gençlerin sadece kendi toplumlarına değil, küresel ölçekteki sorunlarda sahiplenmelerine olanak tanımaktadır. 3. Sosyal medyanın rolü. Sosyal medya, gençlerin sosyal adalet hareketlerine katılımını daha görünür kılmaktadır. Hashtag kampanyaları, çevrimiçi imza kampanyaları ve dijital protestolar gençlerin toplumsal sorunlar hakkında farkındalık yaratmalarına yardımcı olmaktadır. Özellikle #BlackLivesMatter, #MeToo gibi küresel çapta büyük ses getiren kampanyalar sosyal medyanın gücünü ve gençlerin bu platformları toplumsal değişim için nasıl kullanabildiklerini gösteren örneklerdir. Dijital platformlar gençlerin sesini hızla duyurabilmelerini sağlamakta ve aynı zamanda daha geniş bir kitleye ulaşmalarına imkan tanımaktadır.
4. Gençlerin motivasyonları. Gençler sosyal adalet hareketlerine katılmalarının çeşitli sebeplerini sıralamaktadırlar. Birçok genç toplumda gördükleri eşitsizliklerden rahatsızlık duyarak bu hareketlere katılmaktadır. Örneğin kadın hakları, ırkçılık, çevre sorunları gibi küresel konularda duyarlılık gösteren gençler değişim yaratmak ve dünyayı daha adil bir yer haline getirmek istiyorlar. Ayrıca gençlerin sosyal medyada sürekli bağlantıda olmaları onları küresel sorunlara daha duyarlı hale getirmekte ve bu sorunlara çözüm arayışına itmektedir. 5. Eğitim ve farkındalık artışı. Gençlerin sosyal adalet hareketlerine katılımı çoğu zaman eğitimle desteklenmektedir. Okullarda ve üniversitelerde verilen insan hakları, toplumsal cinsiyet eşitliği ve çevre bilinci gibi dersler gençlerin toplumsal sorunlara dair farkındalık kazanmalarını sağlamaktadır. Bu eğitimler gençlerin daha bilinçli bir şekilde sosyal adalet hareketlerine katılmalarına olanak tanır. Ayrıca gençlerin okuma ve araştırma yaparak toplumsal sorunları derinlemesine anlama şansı bulmaları onları daha etkili aktivistler haline getirebilir. 6. Çevre hareketleri ve gençlerin katılımı. Son yıllarda çevre hareketleri gençlerin sosyal adalet için gösterdiği mücadelede önemli bir yer tutmaktadır. Greta Thunberg'in iklim değişikliği konusundaki ses getiren hareketi dünya çapında milyonlarca genci harekete geçirmiştir. Gençler yalnızca ekonomik ve toplumsal eşitsizlikleri değil, çevresel adaletsizliği de kendilerine dert edinmişlerdir. Çevre sorunlarına karşı duyarlılık gösteren gençler, iklim değişikliği, su kaynaklarının tükenmesi ve çevre kirliliği gibi konularda toplumsal bilincin artmasına öncülük etmektedirler. 7. Gençlerin katılımını artıran stratejiler. Sosyal adalet hareketlerine katılım artırmak için çeşitli stratejiler kullanılmaktadır. Bu stratejiler arasında eğitim programları, dijital kampanyalar, protestolar ve sivil itaatsizlik gibi eylemler yer almaktadır. Gençler toplumsal sorunlar hakkında daha fazla bilgi edinmeye, toplumdaki adaletsizliklere karşı seslerini duyurmaya ve değişim yaratmaya yönelik çeşitli yollar aramaktadırlar. Gençlerin bu hareketlere katılmalarını teşvik eden en önemli faktör, güçlü bir toplumsal ağ ve destek sistemine sahip olmalarıdır.
8. Zorluklar ve engeller. Gençlerin sosyal adalet hareketlerine katılımı bazı zorluklarla da karşı karşıyadır. Gençler genellikle toplumsal değişim için bir şeyler yapmak isteseler de bu süreçte karşılaştıkları engeller onları zorlayabilir. Bu engeller arasında otoriter rejimler, hükümet baskıları, ekonomik zorluklar, toplumsal normlar ve kültürel engeller yer alabilir. Ayrıca gençlerin sosyal medya üzerinden organize oldukları hareketler bazen manipülasyon ve dezenformasyona açık olabilir. Bu nedenle gençlerin sosyal adalet mücadelesinde daha etkili olabilmeleri için bilinçli ve güvenilir bir şekilde hareket etmeleri önemlidir. 9. Gençlerin geleceği şekillendirmedeki rolü. Gençlerin sosyal adalet hareketlerine katılımı sadece bugünün değil, geleceğin de şekillenmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Gençler toplumları daha eşit, adil ve özgür hale getirmek için mücadele etmekte ve gelecekteki nesillerin daha iyi bir dünya yaşamasını sağlamaktadırlar. Bu nedenle gençlerin sosyal adalet hareketlerinde aktif bir şekilde yer alması toplumsal dönüşümün temel taşlarını oluşturur. Gençlerin sosyal adalet hareketlerine katılımı toplumsal değişimin hız kazanmasında kritik bir rol oynamaktadır. Sosyal medya ve dijital platformlar sayesinde gençler fikirlerini duyurabilir ve toplumsal sorunları gündeme getirebilirler. Eğitim, toplumsal farkındalık, çevre hareketleri ve eşitlik gibi konularda gençler toplumda olumlu değişimlere öncülük etmektedirler. Bu süreç gençlerin toplumsal sorumluluklarını yerine getirmeleri ve daha adil bir dünya yaratma yolunda birlikte hareket etmeleriyle mümkün olmaktadır. Gençlerin sosyal adalet hareketlerine katılımı sadece bugünün değil, yarının dünyasını şekillendirecek önemli bir adımdır.